Yeni bir videodan herkese selamlar. Bu videoda Mobile Legends oyununa ilerleyen günlerde gelecek olan yeni sürüm güncelleme notlarından sizlere bahsedeceğim. Çok ilginç şeyler oluyor canlar. Videoya like, yorum atarsanız çok mutlu olurum. Haydi. Bu güncelleme notlarında Mobile Legends oyunu ekipmanlarla, itemlerle ilgili düzenlemeler yaptı canlar. Bu ekipman ayarlamalarını yaparken de zayıf olan kahramanlar bu ekipman ayarlamaları sayesinde güçlenecek ve bazıları da düşecek diyebiliriz. Ve bazı orman tanklarının orman dönme hızını düşürmüşler. Suikastçilerin de orman dönme hızını artırmışlar. Detaylara geçelim. Oyuncular tarafından çok fazla tercih edilmeyen Kagura kahramanına Mobile Legends oyunu mükemmel dokunuşlar yaptı. Birinci skill ile alakalı buff söz konusu. 60 ile 110 arasında olan mana tüketimini Mobile Legends oyunu 50 ile 80'e çekti. Erken oyunda daha az mana tüketecek olan Kagura kahramanı uzayan oyunda apaz mana tüketecek. Bunun yanı sıra birinci skill'e yeni bir özellik eklendi. Kahraman olmayan diğer şeylere daha fazla hasar vuracak. Minyonlara diyelim mesela. Koridorunuzdaki minyonlara daha fazla hasar verip hızlı bir şekilde ittirip rahatlıkla gank atabileceksiniz. MLBB oyunu sonunda Nana'ya bir dokunuş yaptı. Biliyorsunuz Nana oyun sonlarında tek bir beceriyle, birinci skill ile birlikte son derece yüksek hasar verebilir. Bu durum da hassas kahramanların Nana'ya tepki vermeden önce ölmelerine neden oluyordu. Bununla ilgili düzenleme yapmış Mobile Legends oyunu. Birinci skill'i nerf gibi gözüküyor ama nerf dengeleme diyebiliriz ona biz. Nana'nın tek hedeflere patlama hasarı azaltıldı ama bunu dengelemek için alan hasarını arttırdılar. Yani birinci skill'i böyle tek hedefe vurduğunuzda az hasar vuracak ama toplu hedefe gittiğinde daha fazla vuracak. Böyle diyebiliriz. Zaten ekranda temel hasarının, büyü bonusunun, isabet oranlarının ne kadar düştüğünü görüyorsunuz. Roger kahramanına nerf geliyor canlar. Biliyorsunuz Roger kahramanı erken oyun, uzayan oyun demeden ADC'lerin içinden geçiyordu. Bunu zaten biliyorsunuz. Düşmüyordu kahraman ve hasarı da çok fazlaydı. Bu durumu göz önünde bulundurarak Mobile Legends oyunu kahramana nerf getirmiş. Nasıl bir nerf? Bir kere kahramanın temel hasarı 2730'dan 2430'a düşürülmüş. Bu gerçekten ciddi bir rakam arkadaşlar. Bu düşüşü dengelemek için de ultisiyle alakalı bir buff gelmiş arkadaşlar. Bu buff da nasıl? Biliyorsunuz Roger kahramanı kurt formuna dönerken zırh, büyü direnci gibi bir şey kazanıyor. İnsan formuna dönerken de kalkan kazanıyor. İşte kurt formuna dönerken 25 zırh kazanırken artık 40 kazanacak. Uzayan oyunda 70'e sabitlemişler. Bu şu demek oluyor. Erken oyunda Roger kurt formunda daha etkili olacak. Alucard kahramanına buff geliyor canlar. Pasif ile ilgili düzenleme yapılmış. Pasif hasarı ile ilgili. Pasif hata toplamda %145 vururken değeri Mobile Legends oyunu %125'e çekmiş. Artı olarak 80 bonus vermiş. Bu aslında nerf değil, dengeleme. Hani %140'ı direkt vurmak yerine %125 vuruyorsunuz. Sonradan bir 80 daha bonus oluyor. Bu Alucard'ın pasif hasarı ile ilgili, pasif hata ile ilgili bir düzenlemeydi.
Gelelim asıl olaya. Ultisi ile ilgili buff söz konusu. Erken oyunda %10 can çekerken artık %15 can çekecek. Uzayan oyunda ultisinin can çekme özelliği %30'da sabit kalmış. Artık Alucard erken oyunda daha etkili olacak diyebiliriz. Mobile Legends oyunu güncelleme notlarını getirirken Xborg'un içinden geçmeyi ihmal etmemiş arkadaşlar. Hem toplama hem de patlama potansiyeline sahip mükemmel bir savaşçı olan Xborg takım savaşlarında çok güçlüydü ve Mobile Legends oyunu bu gücü kırmak için Xborg'un büyü vampirinden kazandığı iyileştirme etkisini azaltmak istemiş. Ama değerlere baktığımız zaman birinci skill'inin can çekme oranını %100'den %50'ye, ultisinin can çekme oranını %100'den %50'ye düşürerek azaltmak değil, Hero'nun tamamen içinden geçmişler arkadaşlar. Xborg oynayan arkadaşlara geçmiş olsun diyebiliriz. Diggie kahramanı için nerf söz konusu. Ultisini açtığı zaman etrafında böyle saat gibi dönen bir şey vardı ya, kalkan veriyordu 3 saniye boyunca. 1 saniye daha azaltmışlar. Artık ultisinin süresi 2 saniye. MLBB oyunu suikastçı metasını mı getiriyor? Çok ilginç şeyler var. İlk olarak Gusion'dan başlayalım. Gusion'un orman hızı arttırıldı. Bundan sonra ormanı daha hızlı dönecek. Orman canavarlarına daha çok hasar verecek. Kaplumbağayı da buna dahil edebiliriz. Ama Gusion'un pasifi ile ilgili mükemmel bir değişiklik yapıldı. Normal şartlarda Gusion'un pasifi hedefinin kaybettiği HP'nin %3 kadar vuruyordu ya. Bunu değiştirmişler. Hedefin maksimum HP'sinin %3 kadar vuracak pasifi. Abi bu bütün dengeleri değiştirir. Yani Gusion tankları yok edecek gibi bir şey. Yani bir ADC koyun, yanına bir tank koyun, tanka daha fazla hasar vuracak. Öyle düşünebilirsiniz. Gerçekten Gusion için çok güzel oldu diyebiliriz. Pasifi buff. Amon'a mükemmel bir buff geliyor canlar. Biraz önce Gusion'a dediğim ormanla ilgili şeyleri Amon içinde düşünün. Orman canavarlarını çok hızlı kesecek. Kaplumbağa da filan buna dahil. Ama asıl olay o değil. Kahramanın pasif yeteneği buff. Nasıl bir buff? Görünmez modunda 2,5 saniye duruyorken artık 3 saniye duracak. Hani diyeceksiniz o küçücük şey neyi değiştirir? Çok şeyi değiştiriyor. Amon'cılar iyi anlamıştır bu dediğimi. Kahramanımızın birinci becerisinin bekleme süresi düşürüldü. Nasıl düşürüldü? Erken level'larda 9 saniye, uzayan level'larda 6.5 saniyeye kadar düşen bekleme süresi artık sabitlendi. Her level'da 7 saniye. Yani bu şu demek oluyor. Erken oyunda Amon, anladınız siz arkadaşlar. Suikastçilere Bunny'yi de ekleyebiliriz. Bunny için buff geliyor arkadaşlar. Bunny de Amon ve Ghost'un gibi ormanda bayağı bir hızlı dönebilecek. Orman canavarlarına çok fazla hasar vurabilecek ve orman tanklarıyla savaşma yeteneği arttırılıyor. Nasıl arttırılıyor? Bunny'nin pasifindeki buff şu. Hedefin maksimum MP'sinin %3.5'i kadar vuruyordu ya. Artık hedefin maksimum MP'sinin %4'ü kadar vuracak. Aradaki 0.5 ne olacak demeyin arkadaşlar. Bayağı etkili olabilir. Barats severlere üzücü haber. Kahramanımız nerf yiyor arkadaşlar. Kahramanın bir kere orman hızı düşürüldü.
Orman hızının düşürülmesine sebep olan şeyi birinci skill'in yediği nerf diyebiliriz. Şimdi Barats püh yere tükürüp lav atıyordu ya birinci skilliyle. Yere tükürürken verdiği hasar %50'de kalıyor arkadaşlar. Ne fazlası ne azı, sabit o şekilde kalacak. Bu da Barats için nerf olarak değerlendirilmiş. MLBB oyunu itemlerle alakalı da birçok yenilik getirdi arkadaşlar. Bunlar test sunucusunda tam yansımamış, oturmamış. Oturunca diğer videolarda bilgisini vereceğim. Bunu kısa ve öz olarak söylemem gerekirse tank itemlerinin bazılarında düzenleme ve düşüş, büyücü itemlerin bazılarında da düzenleme ve yükseliş olmuş. Evet canlar, bu videoda bu şekildeydi. Yarın mükemmel bir video sizlerle olacak. Kof Bingo etkinliğinin Part 1 Premium tedariğini yapacağım. Onlarca abonemin hesabına girip ücretli ücretsiz bütün görevleri tamamlayıp topladığım jetonlarla birlikte en iyi kostümleri çıkartmaya çalışacağım. Yarın film tadında mükemmel bir video sizlerle olacak. Yarın görüşmek üzere. Bay bay.